Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Herkes altın fiyatlarını takip eder oldu. Acaba daha nereye kadar gidecek böyle? Herkesin sabrını zorluyor. Bakalım daha neler olacak. Tüm altın çeşitlerinde fiyat artışı yaşandı. Gram altın, çeyrek altın, yarım altın, tam altın, cumhuriyet altını, ata altın ve ons altın fiyatlarında fiyat artışı yaşandığı görülüyor. Türkiye'de olduğu gibi dünyada da yatırım aracı olarak görülen altın son günlerde bir aşağı bir yukarı kıvrımlı bir eğilim yönünde gittiğini görüyoruz. Altın almak isteyenlerin veya altın bozduracak olanların kafası çok karışık. Altında alış satış fiyatları anlık olarak çok fazla değişkenlik gösteriyor. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın bin seksen sekiz T L'den alış işlemi gerçekleştirirken bin seksen sekiz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın bin yedi yüz yetmiş dokuz T L'den alış işlemi gerçekleşirken bin sekiz yüz dört T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın üç bin beş yüz elli sekiz T L'den alış işlemi gerçekleşirken üç bin altı yüz on T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın yedi bin yüz otuz üç T L'den alış işlemi gerçekleşirken yedi bin yüz doksan beş T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını yedi bin iki yüz altmış üç T L'den alış işlemi gerçekleşirken yedi bin üç yüz yetmiş iki T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın yedi bin üç yüz yirmi beş T L'den alış işlemi gerçekleştirirken yedi bin üç yüz seksen üç T L'den satışa sunulduğu görülüyor. on dört ayar bilezik yedi yüz yirmi sekiz T L'den satış işlemi görürken on sekiz ayar bilezik sekiz yüz T L'den, yirmi iki ayar bilezik ise bin altmış bir T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise bin sekiz yüz on üç dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.